Merhaba çocuklar. Bugün hayat bilgisi dersinde sizlerle karşı karşıyayım. Dersimiz hayat bilgisi ama konumuz ne öğretmenim diyenler için konumuz birde, ikide, üçte, dördüncü sınıfta hep işleyeceğimiz milli, yani millinin eş anlamlısı neydi hemen aklına getir. Ulusal bayramlar. Ee, nasıl hatırlayacaksın? Hep bir karmaşa yaşanır, yaşanır. Benim tecrübelerimde ben hep bunu gördüm. Çocuklar genelde bunu ezbere dayalı bulur. Ee, onun ruhunu anlayamaz, bu bayramların ruhunu. Onların e, somutlaşması lazım anlayabilmeleri için. O halde bir şiir yazdım ben tahtaya. O şiiri sen de ezberlersen artık bir karmaşa yaşamana gerek kalmayacak. Şiirimizi söyleyelim. yirmi üç Nisan'da çocuğum ben. on dokuz Mayıs'ta gencim. otuz Ağustos'ta zaferim. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetim. on beş Temmuz'da milletçe birim ben. Çünkü ben Atatürk emanetlerinin bekçisiyim. Hadi bir de Bay Bilgin okusun bu şiiri. E, çünkü Bay Bilgin sen okuduğunda daha çok seviyorlar. Ben okuduğumda o kadar çok izlemiyorlar beni.
Tamam, çok basit. yirmi üç Nisan'da çocuğum ben. on dokuz Mayıs'ta gencim. otuz Ağustos'ta zaferim. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetim. on beş Temmuz'da milletçe birim ben. Çünkü ben Atatürk emanetlerinin bekçisiyim.
Bravo sana. Çok daha güzel okudu. Aferin sana. Peki çocuklar, e, kaç tane bayramımız varmış? Sanki beş gibi geldi. yirmi üç Nisan'da çocuğum ben dedik. İlk bayramımızın adı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bunu ismen bilmek zorunda mısın? Evet. Çok zor değil. Senin bayramın Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Şiirimin ikinci dizesi ne diyor? on dokuz Mayıs'ta gencim ben diyor. İkinci bayram ne o halde? on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Üçüncü dizede otuz Ağustos'ta zaferim diyor. O halde üçüncü bayramım çok basit. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Ve yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetim diyor ardından. Sırada hangi bayram var? yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Beşinci dizede ise on beş Temmuz'da milletçe birim ben diyor. O halde beşinci ulusal bayramım ne? on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü çocuklar.
Peki bunun ruhuna inebilir misin? Bunu anlayabilir misin acaba? Hikayelerini öğrenmek ister misin? Mesela ilk bayramım neydi? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ne olmuş o günde hiç merak ettin mi? Hiç araştırdın mı? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Aslında Mustafa Kemal demem daha doğru çünkü Atatürk soyadını meclis ona verdi. Daha o Mustafa Kemal'di. Yani bu bayram meclis açılmış. Ne meclisi? Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış. Ne zaman? Hadi. Evet, yirmi üç Nisan'da. Atatürk çocukları çok severdi. O yüzden o gün demiş ki, bugün çocuklara armağan ediyorum. Bugünü çocuklara armağan ediyorum. Ve biliyor musunuz bizim ülkemiz bu konuda tek. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda tüm dünya çocukları bizim ülkemize, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne gelir ve bu bayramı coşkuyla kutlarız biz. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir çocuk bayramı yok. Bizler çok şanslıyız yani. Bunun dışında ikinci bayramın hikayesine geldik. İkinci bayramım neydi? on dokuz Mayıs'ta gencim diyordu. O halde on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı. Evet, eskiden bizim devletimizin adı neydi? Bilenleriniz var mı? Evet, duyuyorum. Osmanlı Devleti'ydi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti daha kurulmamıştı. Neymiş eski devletimizin adı? Osmanlı Devleti. Ve çocuklar biz Birinci Dünya Savaşı'nda yenik çıktık, yenildik. Birinci Dünya Savaşı'nda yenilince, Osmanlı Devleti olarak yenilince bütün düşman ülkeler topraklarımızı, e, işgal etmeye başladılar. Bizim topraklarımıza göz diktiler yani. Çünkü zayıf düşmüştük. E, savaş sonrası yorgun düşmüştük. Atatürk bu duruma çok üzüldü. Ve hemen ne yaptı biliyor musunuz? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Bunun hikayesi neymiş? Önemi neymiş? Evet, Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı. Neden? Çünkü Atatürk olanlara bir baktı, durum çok kötüye gidiyor, hemen bir şeyler yapmalıyım demiş ve, e, Samsun'a giderek neyi başlatmış? Bandırma vapuruyla on dokuz Mayıs'ta Samsun'a giderek Kurtuluş Savaşı'mızı başlatmış. O halde Kurtuluş Savaşı'mızın başlangıcı denilebilir.
Türk ulusu için çok önemli bir gün Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı. Ve, e, sadece çocukları değil, Türk gençliğini de çok sevdiği için Atatürk demiş ki on dokuz Mayıs günde Türk gençliğine armağan olsun. Biz o yüzden şiirimizde on dokuz Mayıs'ta gencim ben diyoruz. Bunun hikayesi de böyle. Birincinin hikayesi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Ve o günü Atatürk siz çocuklara armağan etti. İkinci bayramımız on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı ise Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcıydı. Türk ulusu için çok önemli bir gündü. Atatürk gençlerden çok ümitli olduğu için bugünü de ne dedi? Türk gençliğine armağan ediyorum dedi. O yüzden Gençlik ve Spor Bayramı. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Üçüncü bayramıma geldim. Üçüncü milli bayramıma geldim. otuz Ağustos Zafer Bayramı ne? Çocuklar, Kurtuluş Savaşı'nın sonu. Düşmanlarımızı yendiğimiz gün. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tam tarih. Ve, e, düşmanları yendiğimiz için, e, Kurtuluş Savaşı'nın sonunu belirleyen bir savaş olmuştur. Bugün o yüzden çok önemlidir. O yüzden biz bugüne Zafer Bayramı diyoruz. Çünkü zafer bizde, zaferi biz elde etmiş olduk. Ne kaldı geriye? Ne kaldı? Sırada ne var? yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. yirmi dokuz Ekim'de okullarda, sınıflarda süslemeler yapardık. Hatırladınız mı? Tam tarih yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Neden Cumhuriyet Bayramı denmiş sence? Bugünün önemi ne? yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın hikayesi ne sence? Evet, yirmi dokuz Ekim'de Atatürk Cumhuriyeti ilan etti çocuklar. Peki cumhur kelimesi ne demek? Cumhur kelimesinin sözlük anlamı ne? Çocuklar, cumhur halk demek. Cumhur halk demek. Peki cumhuriyet ne demek öğretmenim? Duyuyorum sesleri. Cumhuriyetin anlamı ne? Cumhur halksa cumhuriyet halkın kendi kendisini yönetmesi demek. Atatürk bunu istedi çocuklar. Egemenlik halkta olsun, millette olsun istedi. Halk kendi kendine karar alsın istedi. Ee, Bugün e, Cumhuriyet ilan edildi. Bunun önemi bu. E, Cumhuriyet demek halkın kendi kendisini yönetmesi demek demek dedik. E, bir yönetim biçimidir bu. Peki Cumhuriyet'le bir şeyler kazandık mı? Evet, birçok hak ve hürriyetlere kaza- e, sahip olduk. Mesela seçme ve seçilme hakkına sahip olduk. Onun dışında insan hak ve hürriyetlerine kavuştuk. Ee, öğrenim görme, sizler şu an okullara gelip öğrenim görüyorsunuz. Öğrenim görme hak ve hürriyetine kavuştuk. Daha sayamayacağım birçok hak ve hürriyetine kavuştuk. Gördüğünüz gibi bayağı anlatılacak şey varmış. Ve geldim en son bayrama. En son güne. Çünkü bu günü diye geçiyor. Neydi o? Beşinci olan. Evet, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. O gün ne oldu? O günün hikayesini öğretmenim. Çocuklar, on beş Temmuz e, günü ülkemiz kendi içindeki hainler tarafından kuşatılmaya çalıştı. İşgal edilmeye çalışıldı. Ama yine milletimiz el birliğiyle buna engel oldu. Kendi içimizde vatan hainleri varmış. Onlar e, ülkemizi işgal etmeye çalıştılar ama millet olarak biz buna ne yaptık? Engel olduk. Bugünün hikayesi de bu. Peki bayramların beş tane bayram bitti. Bakın ne kadar kısa sürdü. Sen de evde bunu böyle çalışabilirsin. Çok çok zamanını alan bir durum değil. Bir kere daha tekrar edelim. Milli bayramlar kaç taneydi söyle bana? Evet, beş. Hadi Bay Bilgin, sen tekrar et bu milli bayramları çocuklarımız için. Çok basit çünkü, değil mi?
Tabii ki basit. Ee, birinci bayram yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ee, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır ve Atatürk bugünü siz çocuklara armağan etmiştir. Ee, ikinci bayram on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı. Evet, önemini söyle hemen. Evet, bugün Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı sayılan gün. Unutma sakın. Ve Atatürk bunu Türk gençliğine armağan etmiştir. Üçüncü bayram otuz Ağustos Zafer Bayramı. Kurtuluş Savaşı'nın e, sonucunu belirleyen bir savaştır bu. Düşmanlarımızı tamamıyla yendik. Türk ulusu için çok önemli bir gün. O yüzden Zafer Bayramı olarak kutluyoruz. Dördüncü bayramımız yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Neydi? Cumhuriyet ilan edilmişti. Tam tarih yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Cumhuriyetle birçok hak ve hürriyete kavuştuk. Rahat ettik. Anlayabiliyor musun beni? Beşinci bayram on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü.
Ülkemiz kendi içindeki düşmanlar tarafından kuşatılmaya çalıştı ama başarılı olunamadı. Çünkü milletçe biz hepimiz buna engel olduk.
Süper bir anlatımdı. Çok teşekkür ederim. Çocuklar, milli birlik ve duygumuzu e, bayramlar canlı tutar, güçlendirir. O günü milletçe coşkuyla kutlarız biz. Caddelerde e, taklar kurulur. Sınıflarda, okullarda süslemeler yapılır. Ay, akşam olunca, hava kararınca fener alayları geçer. E, tarihini bilmek, e, geçmişten günümüze nasıl geldiğini bilmek çok önemli. Çünkü biz bu vatan topraklarına sahip olabilmek için çok şehit verdik, çok kan döküldü. Mustafa Kemal Atatürk gibi bir liderle e, bugüne ulaşabildik. Bunu unutmamalısın. Peki başka bir şey var mı? Başka bayram var mı daha doğrusu? Hayır. E, milli bayram bu kadar çocuğum. Ve ben siliyorum ama senden bir şey rica edeceğim. Sen bu konuyu e, unuttuğunda bu videoyu bol bol izle. Bu şiiri ezberlersen bu videoyu izlemene bile gerek kalmayacak. Çünkü bayramları artık aklında tutabileceksin. Çok zor değil yani. Peki milletçe kutladığımız bayramlar bunlar. Bunlara biz ulusal bayramlar diyoruz. Beş taneydi. Her birinin ayrı ayrı hikayeleri ve önemi vardı. O gün neler olmuş, biz bugün niye bayram olarak kutluyoruz, e, milletçe önemi ne? Bunlara çalışmalısın, e, hafızana kazımalısın yavrum. Başka ne var? Senin çok sevdiğin iki bayramım daha kaldı. Peki onlar ne bayramı? Onlar ne bayramı acaba? Onlar çocuklar, bak bakalım oku. Dini bayramlar. Birinci dini bayramımı söyle bana. Bizim dinimiz ne? Dinimiz İslam. Peki Türk İslam dünyasında dini bayramlar kutlanır mı? Evet, kutlanır. İlk bayramımın adı Ramazan Bayramı. Neymiş? Tekrar et. İlk dini bayramın adı Ramazan Bayramı. Peki Ramazan Bayramı'nda ne olur? Müslümanlar Ramazan ayı boyunca oruç tutar ee, ve bu orucun bitiminde e, kutlama yaparlar. Bayram başlar. Şeker tadında bayramdır. Çünkü diğer adı da Şeker Bayramı. Neden Şeker Bayramı denmiş?
Çünkü e, çocuklar sabah olunca, ben çocukluğuma döndüğümde hatırlıyorum. Hemen torbamı alıp anne ben şeker toplamaya gidiyorum derdim. Ne zaman? Ee, Ramazan ayı boyunca e, oruç tutarlardı ailem. Ondan sonra e, Ramazan ayı bitince e, kendi içimizde bir bayram başlatırdık. Tüm e, İslam aleminde bu böyle. Ne bayramı deniyor diğer adı? Şeker bayramı. E, yakınlarımıza, akrabalarımıza, e, sevdiklerimize ziyaret yaparız. Uzun zamandır görmediklerimizi görürüz. Hatta büyükler derler ki bayramda küslük olmaz. Küsler bile barışır bayramda. E, gelen misafirlere ne ikram edilir? Adettendir, tatlı ikram edilir. Bol bol tatlı yeriz. E, diyetisyenler açıklama yapar. Tatlıyı fazla kaçırmayın. Ne zaman? Ramazan bayramında. E, bir de bayramlara ait şarkılar vardı. Barış Manço'nun bir şarkısı vardı. Bay Bilgin, e, ben şimdi Ramazan bayramını anlattım dini bayramlardan. Barış Manço'nun bayramlarla ilgili bir şarkısı vardı. Ben onu küçükken çok fazla dinliyordum. Hatırlıyor musun?
Tabii ki hatırlıyorum. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
Oo, çok güzel. Hatırladım. Beni çocukluğuma döndürdü Bay Bilgin. Teşekkür ederim. Evet, şarkılarla böyle coşardık. Ee, akrabaları ziyaret ederdik. Her gittiğimiz yerde büyüklerin ellerini öperdik. E, hal hatır sorardı herkes birbirine. E, uzun zamandır görüşmeyenler bayram vesilesiyle görüşürdü. Bayramlar bence çok güzel. İkinci bayrama geçelim. İkinci bayramım neymiş? Oku bakalım. Kurban Bayramı. Aa, neden buna Kurban Bayramı denmiş? Ramazan Bayramı'na neden Ramazan denmiş? Ramazan ayı boyunca oruç tutuyorlar. Bu orucun e, sonunda da bayram başladığı için Ramazan Bayramı denmiş. Bol bol tatlı yediğim için diğer adı Şeker Bayramı. Şeker tadında bir bayram. Peki e, neden buna Kurban Bayramı denmiş? Çocuklar, İslam dinine göre Kurban Bayramı'nda e, Müslümanlar koyun, keçi, sığır, deve gibi hayvanları keserler. Öğretmenim neden kesiyorlar? Hayır, kötü bir niyet yok. Hayvanlar bizim hizmetimize sunulmuş. Biz onları e, en başta akrabalarımızdan başlayarak etleri dağıtırız Kurban Bayramı'nda.
Başka kimlere dağıtırız o etleri? Tabii ki siz de aile içinde yaşamışsınızdır bunu. İhtiyaç sahiplerine. Mesela çok parası yoktur, çok fazla et yiyemiyordur. Fakir e, aileleri tespit edip kapılarına kadar gidip o etleri kendilerine veririz. Ee, gelen misafirlere kestiğimiz kurban etinden çok az bir bölümünde kendimize ayırırız. Gelen misafirlerle kavurma yapıp onu bir güzel hobidi gırtlak mideye indiririz. Döndün mü şimdi, hatırladın mı böyle Kurban Bayramı'nı sen nasıl geçiriyorsun? Neymiş Kurban Bayramı'nın özelliği? Kurban Bayramı'nda bir hayvan kesiyoruz. Ne tip hayvan olabiliyor? Koyun, keçi, sığır, deve gibi hayvanlar kesilebilir. Neden kesiliyor? İhtiyaç sahiplerine, en yakın akrabandan başlayacak der bizim dinimiz. Akrabalarımızdan e, başlarız. İhtiyaç sahiplerine bu etleri dağıtırız ve benim içim huzurla dolar. Paylaşmayı da öğretir bize bayramlar. Özellikle de Kurban Bayramı. Ee, bunun dışında başka diyeceğim bir şey yok. Sadece şunu unutma. E, bayramlar ne sağlar? Milli birlik ve beraberliği güçlendirir çocuklar. Coşkuyla yaşatır bize onu. Bugünkü dersim bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Ee, bol bol videoyu izle. Kanalıma abone olmayı unutma ve beğeni yaparsan da çok mutlu olurum. Tüm çocukları seviyorum. Sevgiyle kalın. Hepinize kokulu öpücükler. Görüşmek üzere.